Ekmeklerimiz de bu boy.
Ekmekler güzel ya. Kaç lira veriyor?
7 tane kaç lira yok?
35 lira.
Bana bakın bir.
Afiyet olsun dayı. Afiyet olsun dayı.
Evet.
Yani kaç lira?
45. Evet.
Bir kere yapsana.
Kaç? Depremi. Deprem dediler mi konuşamayayım ya. Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin. Cenab-ı Allah devletimizi kalkındırsın. Yani bizimki biz deprem olsa da devlet arkamızda ama devletimiz yok olsa biz bir devleti kalkındıramazdık. Fırınlar komple çöktü yani evlerle beraber. Elazığ depremi dahil olmak üzere ben yani evde 8 tane deprem atlattım. Elazığ depremi mesela 45-47 saniye sürdü. Ama bu şey depremde 11-12 saniye falan sürdü. Yine de çok şükür yani. Biz ne kadar rahmetli ölenlere Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Kalanlara da Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat versin. Malatya bir an önce kalkınsa da memleketimize geçsek. Çünkü biz orada doğduk, orada büyüdük.
Yani orada şu anda deprem olsa ben yine giderim. <laughs> Ama işte annem yanımda, gidemeyim ya. Deprem dediler, benim ayağım titrişti. Biz o afeti gördük yani Cenab-ı Allah bir daha göstermiyor bize. Ümmet-i Muhammed'e bize derken yani ümmet-i Muhammed'e göstermiyor. Deprem dedikleri zaman işte elim ayağım titriyor yani. Ha. Ha ben Allah'ın Allah'ta gelen başımızın üstünde yeri var. Depreminde ama Cenab-ı Allah'ın afetlerinde, depreminde, yangınında, yelinde, selinde, hastalıklarda, şerlerde, yerde ve gökte bütün afetlerinde bizleri muhafaza eylesin yani. Bunlar hepsi bir imtihandır. Cenab-ı Allah Kur'an'la, imanla yaşamayı nasip etsin yani. Ölümünde hayırlısını versin yani.
Ailemle birlikte buradayım. Yani dört kardeşiz. Annem burada, anneannem burada, dayımlarımla birlikte buradayız. Malatya'da fırıncılık yapıyorduk. İşte ev gitti. Allah herkese yardımcısı olsun. Allah ölenlere rahmet eylesin. Yani biz de bir hafta Malatya'daydık. Yapacak bir şey yokturdu. İstanbul'a gittik ablamın yanına. İşte çağ çolukları oraya bıraktık. Dayım 3 ay önce buradaydı. İşte bize burada köy halkı yardımcı oldu sağ olsunlar. Fırına geldik. Fırın açtılar bize. Bir hizmet kapısıdır. İnşallah herkese yardımcımız olur. Yani hizmet için geldik. Allah herkesin yardımcısı olsun. Zor bir dönemde geçiyoruz.
Bu fırın uzun yıllardır kapalıydı. Pandemi döneminde bir hafta açtık. Deprem bölgesine yardım gönderdik, ekmek yardımı. Ondan sonra bu depremzede arkadaşlarla tanıştık. Geldiler, burada aktif görevlerini yapıyorlar. Kendileri de sağ olsunlar. İstediğimiz gibi güzel, mükemmel bir ekmek çıkar diyorlar. Köylü de memnun. Yağlı çöreğimiz yapılıyor, katmerimiz yapılıyor. Köylü hamur yoğurup getiriyor. Her şekil aktife devam ediyor. Çevre köylere de gideceğiz. Burası merkezi bir köy olduğu için yakın köylerimiz var. Oralarda haber gönderdik. Servis yapılacak.
Ya ondan başkası da olmuyor abi.
Diyor, hamur şey geldi.
Açılmıyor.
Bak, tutmuyor.